Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun buldum. Oyun oyunu şimdi bakın borular var. Şöyle sarı kuşumuz var. Uçuyor. Her bastıkça gidiyor. Ve borular var. Onların arasıyla gidiyor. Ben on skor yaptım maksimum. <clears throat> Şimdi bakalım kaç yapacağız videonun içinde. Şöyle skorlar yaratıyor bize. Şimdi konsantre oluyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet, bir dakika konsantre oluyorum arkadaşlar. Of. Hadi. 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 Evet, evet. Evet. Hayır. Bıktım ha. Ya abi bir dur ya. Bir lütfen şöyle git. Aa, oyunun bug'ını buldum. Oo, oyunun bug'ını buldum. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Şöyle bir şey oldu. Flappy Bird'miş adı. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar, bakın. Böyle şekilde bug'a sokuyorum ben oyunu. Of, oyunu geçmek için arkadaşlar bir komut yapacağım. <laughs> Arkadaşlar şuradan şöyle bug'ına sokalım mıdır? Olmadı. Bir dakika. Evet. Oyunda dınk tık tık dınk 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 tık dınk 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 dınk. Oyunun bug'ını bulacağım. K ve G ve C Z ve H'ye basacağım. Ve Enter'e basacağım. Ama mouse'a nasıl basacağım? Şimdi. Abicim bak. Benimle dalga geçme. Evet. Lun. Bak. <laughs> Böyle de zorladık. Of arkadaşlar ya, yapamıyorum.
Of ya. Of ya. Tamam lan. Tamam, konsantremi bozmuyorum şu an. Ama ya niye konuşuyorum ben ya? Arkadaşlar sabahtan beri yüz falan yapıyordum. Sabahtan beri ne bari dokuz falan yapıyordum. Videoya gelen kimi var ya. Yeniliyorum. Onu geçeceğim oğlum. Ben bu videoda onu geçmeden videoyu bitirmeyeceğim. Eğer onu geçsem videoyu bitiriyorum. Abicim ya. Konuşarak geçelim bari. Yani konuşarak belki yani onu geçerdik. Birazcık deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Şu kuş uçuyor ya. Şunun lanet olası var ya. Yukarı falan aşağı falan geliyor ya. Yani o zor birazcık. Bunu telefondan oynasam iyi oynardım belki. Bilgisayardan oynadığıma göre zor oynuyorum da. Ama mouse'u da sadece basıyorum arkadaşlar. Belki tabletime indirdim. Tabletimin adını da mavi koydum arkadaşlar. Belki tabletimi indirdim ve tabletimde oynadım arkadaşlar. Ama tabletime belki indirmedim. Yok, konuşarak var ya on üç yaptım. Yok. Konuşmayarak oynayacağım arkadaşlar. Abicim konuşarak oynayacağım ben artık. Arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz. Yani kuş birazcık sıkıntılı. Birazcık mal kimi gidiyor da. Şimdi gidelim gidelim. Şu an oynayabiliyor muyum? Oynayamıyorum, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz çime gidiyoruz. Borulara değiyoruz arada. Biraz olmuyor. Şu an gidiyoruz arkadaşlar, şükür.
Abicim var ya. Oh. Oyun bug'ı. Şimdi. Ben kuşun rengini değişip ve siyah koymak istiyorum. Olabilir mi? Bilmiyorum. Belki olamadı. Arkadaşlar şimdi asıl oyunumu açıyorum. Son oyunum bu arkadaşlar. Son oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi en sonuncunu oynuyorum. Geçtim ya geçmedim bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar son oyunum. Bunu eğer geçtim mi geçmedim mi artık bitiriyorum. Abi! Son arkadaşlar, yemin ederim son. Bakın yemin ederim son.